Abigor.
Bulduğumuz zaman ne yapacağız?
O zaman bu dünyayı fethedeceğiz. Şehir şehir. Birer birer.
BlacK. Burada ne işin var senin?
Artık sıra bende ihtiyar.
Sana sıra gelecek. Ama şimdi değil.
Bana burada zarar veremeyeceğini biliyoruz. Ben senin gibi değilim. Senin gibi düşmedim. Düşmeyeceğim de.
Bu dünyada üzerinde bir gücüm olmayabilir. Fakat sürücümün var.
Hayalet sürücü mü? En sevdiğin eserin.
Hmm.
Zavallı bir insana harcanan cehennem gücü mü yani? Bana güvenseydin. Hakkım olanı bana vermeliydin.
Hepsi benim. Kıyamet gününe kadar.
Devam et. Sürücüyü gönder. Onu gömeceğim. Sonra da seni gömeceğim. Baba.
Beni gururlandırıyorsun. Tıpkı paraya çevirene kadar sürekli büyüyen bir yatırımı izlemek gibi bir şey. O gün geldi Johnny. Benim için BlacK HeartH adıyla tanınanı bul.
İnsanları Tanrı'nın bile terk ettiği o yerde ebediyen kapana kısıldı. Ve sonunda San Venganza kendi kanında boğuldu.
Peki bunun BlacK Heart'la ne ilgisi?
BlacK HeartH mı? Seni Black Heart'ın peşine mi yolladı?
Ötekilerin.
Gizliler. Cennetten Aziz Mikail tarafından kovulan düşmüş melekler. Kıyametin gelmesini bekleyerek elementlerin içinde gizleniyorlar. Burada kalsan iyi edersin evlat.